Bıcırık Akademi'ye teşekkürler. Bıcırık Akademi sunar. Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle birlikte Mustafa Kemal Atatürk'ü tanıyacağız. Asıl adı Mustafa'dır. 1881'de Selanik'te doğmuştur. Babası Ali Rıza Bey, annesi Zübeyde Hanım'dır. Harp Akademisi'nden 1905 yılında kurmay yüzbaşı olarak mezun oldu. Trablusgarp Savaşı'nda başarılı bir komutan olarak yer aldı. Çanakkale Savaşı'ndaki başarısıyla askeri dehası herkes tarafından anlaşıldı. 19 Mayıs 1919'da Bandırma vapuru ile Samsun'a çıktı ve Kurtuluş Savaşı'nı başlattı. 23 Temmuz 1919 ve 7 Ağustos 1919 tarihleri arasında Erzurum Kongresi'ne katıldı. 4-11 Eylül 1919'da Sivas Kongresi'ni düzenledi. 23 Nisan 1920'de Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni açtı. 23 Ağustos 13 Eylül 1921'de Sakarya Savaşı'na katılmıştır. Başkomutan olarak Büyük Taarruz'u yönettikten sonra 9 Eylül 1922'de Türk ordusu büyük bir zaferle İzmir'e girdi. 29 Ekim 1923'te Cumhuriyet ilan edildi. 10 Kasım 1938'de hayata gözlerini yumdu.